Dostlarım selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün YouTube'dan bulduğum ve yüzde yüz başarılı olduğu söylenilen bir strateji inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce eğer kanaldaki videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. Pegasus'un on beş dakikalık hisse senedini açtım. Normal mum grafiklerindeyim arkadaşlar. Dilerseniz lafı çok uzatmadan stratejiye geçelim. Ancak stratejiye geçmeden önce bakın kendi indikatörümüz olan Miami'yi sizlere bir göstermek istiyorum. Göstergeler bölümüne geldiğinizde yalnızca davetle erişilenler kısmında Miami'yi bulacaksınız. Yorumlarda gördüm bu indikatör kullanılarak asla para kazanılamaz tarzında yorumlar vardı. Her gün kazanıyoruz, biz nasıl kazanıyoruz veya satın alanlar nasıl kazanıyor? Anlamış değilim gerçekten. Çok basit arkadaşlar, yani hiç zor bir yanı yok. Bakın direnç bölgesine gelmiş fiyat, sell sinyali gelmiş. Buradan short açıyorum. Ardından aşağı inmiş. Bakın burayı kırmış. Bakın burada buy sinyalleri gelmiş. Bunların hiçbirine girmiyorum. Niye? Çünkü burada bir direnç var. E direnç olduğuna göre sell sinyali bekliyorum. Sell sinyalinde short giriyorum. Buradan veyahut burada kuvvetli bir şekilde kırılırsa buradan satıyorum. Ardından destek bölgesinde buy sinyali gelmiş. Alıyorum. Direnç bölgesinde burada satıyorum arkadaşlar. Bakın burası kırılmış. Tekrardan fiyat geri çekilme yaşamış. Ve direnç bölgesinde yine buy sinyali gelmiş. Alıyorum. Pardon, destek bölgesindeki buy sinyalini de alıyorum. Bakın burada geri satarım. Ardından burada direnç bölgesi aşağı doğru kırılmış. Sell sinyali gelmiş. Buradan short giriyorum. Direnç bölgesinde aşağı doğru gelmiş. Direnç bölgesinde bir buy sinyali gelmiş. Buradan long giriyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok kolay. Arada gelen sinyallere girmiyorum. Buy sinyali gelmiş ama ortada ne destek bölgesinde ne direnç bölgesinde girmiyorum. Bakın sell sinyali, buy sinyali ortada girmiyorum. Direnç bölgesinden buy sinyali gelmiş. Giriyorum. En yakın destekte veya en yakın ikinci pardon dirençte ya da en yakın ikinci dirençte satıyorum. Zor bir kısmı yok. Buy sinyali gelmiş. Bakın mesela bir mum sonra yukarı doğru kırılmış direnç seviyesi. Buradan girerim işleme. Şurada satarım arkadaşlar. Buradan tekrardan sell sinyali gelirse bakın burada çok kuvvetli düşmüş gerçekten. Burada girmem mesela böyle bir düşüşte. Yani girebilirsem bakın destek bölgesinden buy sinyalleri gelmiş. Destek yukarı doğru kırılmış. Buradan girerim. Ayrıca alarm da ekleyebiliyorsunuz. Yani bunları oturup kırılıyor mu kırılmıyor mu diye beklemenize gerek yok. Bakın alarmlardan destek kırılımı, direnç kırılımı alarmları eklenebiliyor. Yani bunu eklediğim zaman her çubuk kapanışında derim, oluştur derim, bitti arkadaşlar. Destek kırılırsa veya direnç kırılırsa bana alarm gönderir. Bakarım buy sinyali gelmiş mi, sell sinyali gelmiş mi? Gelmişse işleme girerim. Bu kadar basit. Dostlarım bugün size on beş dakikalık grafiklerde kullanabileceğiniz güzel bir al sat stratejisi anlatmaya çalışacağım. Bunun için göstergeler bölümüne tıkladığımda ilk indikatörüm bakın şu şekilde pivot point Süper trend yazdığımda karşıma gelecek. Bakın en üstte bir kere tıkladım ve bunu grafiklerime eklemiş oldum. Ardından bu indikatörün ayarlarına dokunmayacağız arkadaşlar. Bakın ara range bölgesinde aralıklı bir sürü buy sell sinyali veriyor. Bunu tek başına kullanmayacağız ancak mantığı basit. Sell sinyali geldiğinde fiyatın düşeceğini, buy sinyali geldiğinde de fiyatın yükselebileceğini şu şekilde anlayabiliyoruz. Bunun yanında bir indikatör daha ekleyeceğiz arkadaşlar. E, tarama kısmına S D Central yazdığımız zaman çıkması lazım. Evet, bakın bu en üstte çıkan indikatörü bir kere tıkladım arkadaşlar. Ardından şu şekilde ayarlarını yapalım. Ayarlarını değiştireceğiz biraz. Stil kısmından arkadaşlar şu üç tane var ya, en üstteki üç taneyi buradan artı yapıyorum. Ardından bunların renklerini arttıracağım şu şekilde. Ayarları bu kadar arkadaşlar. Girdiler kısmında, stil kısmında bunu yapacağız. Girdiler kısmında en üstteki uzunluğumu yüz yapıyorum. Ve görünürlük kısmında hiçbir şey yapmıyorum. Tamama bastım. Ardından bir indikatör daha ekleyeceğiz. Bu da bize trendin yönünü, gö- yönünü gösterecek arkadaşlar. Üstel hareketli ortalama E M A. Bir kere tıkladım. Ayarlarına geldim. Bakın şu şekilde. Girdiler kısmında uzunluğunu iki yüz yapıyorum. Stil kısmından rengini beyaz yapıyorum ve bir tık daha arttırıyorum. Şu şekilde dostlarım. Bir buy sinyali geldikten sonra bakın buy sinyali geldi ve bu yeşil çizgi çizilmeye başladıktan sonra fiyatın yükselip şuradaki destek bölgelerine şöyle bir retest yapması gerekiyor. Yani yükseldi, bir mum düşüş gördüm. Yani buraya değdi fiyat, ardından yükseliyor arkadaşlar. Bu indikatör sisteminin mantığı bu. Yani yükseldi, buraya değdi ve yükselişine devam etti. Bakın yükseldi. Buraya değmeden devam etmiş. Geçelim. Yükseldi. Buraya geldi. Burayı değdi ve birazcık yükselmiş. Ardından devam ediyor bakın yükselişine. Buraya değdi ve yükselmeye devam etti. Bakın yükseldi. Bir geri çekilme, yani bir retest yaşandı. Buraya değdi ve yükselmeye devam ediyor. Bakın yine aynı mantık. Yükseldi, buraya değdi. Bir sell sinyali gelmiş arkadaşlar. Sell sinyali için fiyatın bunun altında olup şu şekilde değip devam etmesi gerekir. Yani bakın fiyat şöyle hareket edip aşağıda bu yeşil destek seviyelerim, direnç seviyelerim çizildikten sonra buraya değseydi buradan bir short işlem düşünürdük. Ardından bu şekilde düşmesini beklerdik arkadaşlar fiyatın. Ardından bir buy sinyali gelmiş. Bakın fiyat gelmiş, buraya değmiş. Ancak burayı kırmış, aşağı doğru bir sell sinyali gelmiş. Sell sinyalinde nasıl yapacağız hocam? Bakın aşağı doğru geldi. İndi aşağı doğru. Burada değdi.
Bakın buraya değdi ve düşüşüne devam etti. Ardından devam ettik. Buraya değdi. Buradan devam ettik. Mesela hocam ben şu bölgede yakaladım bunu. Nasıl kullanabilirim? Geldi. Buraya değdiğini gördüm. Buradan bir short işlem açtım diyelim ki kripto paralarda veyahut hisse senetlerinde ya da Forex'te kullanıyor olabilirsiniz. V I O P tarafında short işlem de açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde buraya değdi. Stopumu bakın burada E M A'm var. iki yüzlük hareketli ortalamam. Burada da kırmızı süper trendimin çizgisi var. Stopumu şu noktalara koymam gerekir arkadaşlar. Ardından düşmeye devam ettikçe stopumu şu kırmızı çizgiyle beraber takip ettirebilirim bakın şu şekilde. Ardından yine aynısı, bakın buralarda oluşmaya başlamış artılar. Yani fiyat gelmiş burada buna değmiş ve düşmeye devam etmiş gördüğünüz gibi. Mesela bir buy sinyalinden sonra fiyat geldi. Bakın buraya değdi ve ufak çaplı bir yükseliş olmuş gördüğünüz gibi. Bu noktada da stopumu bu direnç bölgesinin bir tık altına koyabilirim. Çok uzun bir stop koymak istemiyorsam eğer bu şekilde. Daha uzun bir stop koymak istiyorsam buralara da koyabilirim. Ancak ben bu direnç seviyesinin altına koymanızı tavsiye ederim. Buradaki buy sinyaline girecekseniz. Çünkü bakın buradaki buy sinyalinin bir handikapı var. Nedir? iki yüzlük hareketli ortalamanın altında gelmiş. Bunun iki yüzlük hareketli ortalamanın üstünde gelmesini beklerdik. Yine de ufak bir yükseliş olmuş. Ancak dediğim gibi tekrardan düşmeye devam etmiş. Buradaki sell sinyalinde bakın buraya değmemiş. Yani burada işleme giremedik. Ancak bakın burada gelmiş fitilin ucu değmiş. Yani buralarda bizi işleme aldı. Stop noktamı buraya veya buraya koydum. Ve fiyat düştükten sonra kırmızı çizgiyle beraber takip ettiriyorum arkadaşlar. Şimdi iki yüzlük hareketli ortalama bu stratejide bizim için önemli arkadaşlar. Önemli değil gibi dursa da iki yüzlük hareketli ortalamanın bakın şu şekilde sürekli kestiği yerlerde işlemlerden kaçınmamız gerekir. Bakın bir yukarı bir aşağı gidiyor. Yani fiyat çok kararsız. Buna range bölgesi deniyor arkadaşlar. Yani sabit bir aralık gibi düşünebiliriz. Nasıl yani hocam? Bakın mesela e, şu indikatörleri bir görmezsek şöyle yapayım. Bakın fiyat bu iki bölge arasında gidip geliyor. Bakın buradan buraya değmiş, oradan tekrar aşağı, buradan tekrar buraya, tekrar buraya. Bu bölgede arkadaşlar dediğim gibi range bölgesi. Burada bizim iki yüzlük hareketli ortalamamız bakın sürekli bir yukarı bir aşağı kesiliyor. Bu şekilde gördüğünüzde bunun gibi iki tane çizgi çizebilirsiniz. Yani ortalama bir yere çizin. İlla en ucuna çizeceksiniz diye bir şey yok. Şöyle de yapabilirsiniz. Burada da fitilin ucuna veya buralara koyabilirsiniz. Fiyat ne zaman buraya gelirse buradan alırsınız. Buraya geldiğinde satarsınız. Buradan short işlem açarsınız. Buradan long açarsınız. Ta ki böyle ufak ufak stoplar koyarak arkadaşlar stop olana kadar, stop olunca artık range bölgesinden fiyatın çıktığını ya da yeni range bölgeleri oluştuğunu düşünebiliriz. Ha, bu stratejiyi kullanırken Destek direnç seviyeleri bizim için yine önemli arkadaşlar. Ya da trend çizgilerimiz de önemli. Bakın mesela şu şekilde ben burada net bir düşen trend gördüğüm zaman bakın şöyle bana burada e, alım sinyali gelirse şu bölgelerde, yani düşen trendin devam ettiği yerlerde alım sinyali gelirse ona uymam arkadaşlar. Bakın bu şekilde yukarı doğru kırılmış, retestini yapmış. Bakın almak için mükemmel bir nokta neredeyse. Hem bizim stratejimize uyuyor hem de trend çizgimizin tam kırılıp retest yaptığı bölgeye denk geliyor. Ardından fiyat yükseliyor gördüğünüz gibi bu şekilde. Hocam iki yüzlük hareketli ortalamanın altındayken alma demiştin. Evet arkadaşlar, almayacağız. Ancak bakın biz buranın range bölgesi olduğunu tespit etmiştik. Bunu anlamanın bir başka yolu da şudur. Bakın buy, sell, buy, sell, buy, sell. Gördünüz mü? Sürekli buy, sell geliyor. Ancak mesela buralara baktığımda mesela bir sell sinyali var ve uzun vadeli gitmiş. Gördünüz mü? Sell sinyali uzun vadeli gidiyor. Buy sinyali uzun vadeli. Bakın mesela burada da yine aynı şekilde. Bu şekilde uzun gidiyorsa bu trend piyasayı bu şekilde gidiyorsa arkadaşlar, yani çok fazla sinyal varsa bu da range bölgesinde olan, yani yatay giden bir piyasayı gösterir. Ha, burada trendler yok mu? Tabii minör trendler var arkadaşlar. Ancak büyük majör trendimize baktığımız zaman bakın şu şekilde fiyatın hala düşüyor olmakta olduğunu görüyoruz. Buralardan tepkiler de alıyor. Gördüğünüz gibi destek direnç seviyelerini çizmek ne kadar çok işimize yarıyor arkadaşlar. Fiyatın nokta atışı döndüğü yerleri bakın mesela bu şekilde de tespit edebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Ufak çaplı da böyle bir yorum yaparsanız teşekkür ederim bile benim için kabuldür arkadaşlar. Gerçekten daha fazla insana ulaşabilmemiz için bunlar gerekli. O yüzden tekrardan teşekkür ediyorum. Yarın tekrardan burada olacağız. Hepiniz hoşça kalın. Bol kazançlar dilerim. Güle güle.